Evet arkadaşlar, sizlerle bugün ne yapıyoruz? Skibidi Toilet Multiverse 11. sezonu izleyeceğiz. İki tane gizli sahnesi var. O gizli sahneleri inceleyeceğiz. Konuşmayı unuttum. İlk gizli sahne burası arkadaşlar. Arkadaşlar burası hani konuştuğu bir tane abla vardı ya, gelmişti. Ablanın konuştuğu kişi buymuş. Ve bunların evreninde arkadaşlar, sos videosunda da vardı zaten bu. Bunların evreninde bunlar astrolarla birlikte çalışıyorlarmış. Ortaklarmış, kulaklar ve astrolar ve birbirlerine karşı mücadele ediyorlarmış. Bunu ilerleyen zamanlarda belki görebiliriz. Öyle ufak birkaç bilgi alabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen ya ufaktan ikinci sahnemize geçelim. Oh, biraz internet çekmiyor galiba. İkinci sahnemiz hemen şöyle sayfa 25. Dakikada arkadaşlar. Hemen şu sonuna doğruydu. Şimdi birazdan başlayacak. Arkadaşlar hatırlayalım şöyle son bölümü. Zaten bakın burada bir bakış vardı. Burada ne bakıyorsun? O videonun içinden çıksan. Korkak mısın falan demiş de burada. Tam olarak bir ışınlandı. Bizimkiler buraya geldi. Evet, buradan böyle devam edelim. Herkes hazırlanıyor. Şu an bir şey görmedik. Şimdi başlayacak büyük ihtimal ekstra sahne. Evet, şimdi başladı. What is doing? Ne yapıyoruz? Geri dön. Görünmez moda geri dönmemiz lazım. Oha. Oh shit. <laughs> Oha, içeri sıçtık. Arkadaşlar içerideyiz. 20'nin içindeyiz. Oo, bizim clock geldi. Oo, flash da burada. Oo. Bizimkiler de geldi. Let's go, hadi sınıf bitirelim falan dedi. Oh shit. Oo, bu bayağı iyiydi. Bu kadar beklemedim. Artık içerideyiz. Yeni bölümlerle alakalı birkaç link gelirse arkadaşlar linkle paylaşacağım. Şu an link yok diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Bence güzeldi. Şimdi içerideyiz, bakalım ne olacak. İçeride Normal skibidi tuvaletteki gibi birkaç bilgi öğrenecek mi? Birkaç şey gelecek mi ki YouTuber'lara görme ihtimalimiz var. Ki bu ekibin belki bir şey öğrenmemesi gereken şeyleri öğrenebilirler arkadaşlar. Bunu bir yerde not olarak tutun arkadaşlar. Ben de bugünlük bu kadar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye arkadaşlar.